Ciğerlerim söndü.
Benden dolayı mı?
Hayır. Baksana arkadaşlarım.
Ne oluyor lan?
Harbiden ne oluyor?
Yurtta kalıyorum. Şu an o yüzden.
Ha. Neyse orada
Herkes evine gitti. Herkes üniversite tatil oldu, evine gitti. Ben burada kaldım.
ha, beraber mi söyleyeceksiniz?
Yo, öyle yayını izliyor orada.
Ha.
Söyleyecek mi? Söyleyeceksen gel. Tamam. Çok trolleme de. <laughs> Ben giriyorum.
Çok trollesin.
Hayır hayır.
Çok trollesin.
Allah gaza gelir. Yapmayın, gaza gelir. Hayır ya.
Helal olsun be. Adamsın be.
Hayır ya. Neyse ben giriyorum.
Tamam hadi gir.
Ben sen kafana göre takıl ya. <clears throat> Üf, tonu unuttum bir saniye. <clears throat> Mağusa limanı limandır liman aman aman. Mağusa limanı limandır liman aman aman. Çok güldürüyor ya. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman. Ya. Uyan, uyanmaz oldun. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldun. Uyan Ali. Abi hiç böyle hayal etmemiştim ya. Uyanmaz oldu. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldu. <laughs> Gel düzgün söyleyelim. İskeleden çıktım, yan basa basa aman aman. İskeleden <laughs> çıktım, yan basa basa aman aman. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Mağusa'ya vardım, kan kusa kusa. Uyan Ali, Uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarasına dayanmaz oldum. Uyan Halim, uyan, uyan, uyanmaz oldum. Adam fil yazan var ya. <laughs> Bıçak yarasına dayanmaz oldum. <laughs> Evet, hiç hayal ettiğim gibi olmadı ama bence daha güzel oldu.
Vallahi bence hayal ettiğinden çok daha güzel oldu değil mi?
Yani güzeldi, fena değildi, beğendim ben.
Vallahi teşekkür ederiz, emeğinize sağlık. Harikaydın.
Sana sesleniyor Görkem.
Teşekkürler.
O zaman bir Instagram'ımızı paylaşmamız yok mu ya sanki?
Paylaşabilirsiniz abicim tabii ki.
Görkem, Görkem'e elli kere paylaşacağım versin.
Abi bir saniye ya. <laughs> Yok yok dur.
Fil Görkem.
Fil Görkem.
<laughs>
Dur, nereden atayım? Exe'ye atıyorum.
Bana özelden at.
Görkem neydi seninki?
Şimdi bir dakika oylamayı da bir... Ha bir dakika tamam. <laughs> Hatlar karıştı.
Bir şey diyeceğim, bir tane daha söyleyebilir miyim? Bir tane daha söyleyebilir miyim? Bu olmadı çünkü.
Söyle hadi söyle tamam hadi söyle ama ne olur moral bozmasın ya.
Ama ama A, bir saniye ne oldu ya?
Biz duman söyleyelim.
Sesin gitti.
Görkem N P kral.
Duman mı söyleyelim?
Al.
Tamam. Aha yanlış yazdım dur.
Ananı satayım Z N P oldu.
Aha fil geldi.
Fil geldi.
Gel
<laughs>
Böyle mi?
arkadaşlar niye fil oldum? Aynen kanka bu.
Tamam.
Ben de beatbox yapabilir miyim? <laughs>
Beatbox.
Bir dakika.
Ha.
Tamam biliyorlar zaten. Ne yapalım? Bir saniye. Bir seçelim biz.
Tamam.
Kanka acıklı bir şey girelim şöyle damardan.
Acıklı bağlamayla
Abi acıklı bir şey girmeyin işte.
Yok mu?
Tamam tamam.
Bağlamayla nerelisin sen?
Şey Ali dayı.
Yok ya. Boş ver.
Şapkalılar gelsin.
Yok yok.
Tamam kardeşim.
<clears throat> O zaman slow bırakıyorum.
Sen şey yap. Slow'u sal.
Rock, rock yapalım.
Ama onu satarım. Hadi.
Ne yapalım? Dur. Cevapsız sorular.
O hareketli mi kanka?
<laughs> Bir
Olsun ama en azından
O
dombra
o.
acık oğlum.
Tamam dur.
patlatırsınız ya.
Dombra mı? Bağlamayla mı?
<laughs> Ya.
Dondura mı? Hayır ya. Ya bir dakika şey şey.
Ay.
Bağlamayla mı? Flütle mi? Saksafonla mı?
Şeyin karma söyle.
Müzik okuyoruz. Her şey var şu an elimizin altında.
Rap rap.
Ne istersiniz?
Şimdi şey mi olacak? Chat bana takip mi atacak?
Galiba. Aynen bir o işi halletsek ya.
Tabii tabii başka istekler.
Abi onu hallederiz de siz şimdi aynen bir şarkı söyleyin de yani.
Ya deliler. Beni
Hey yo bro.
<clears throat> Buna giriyorum.
Her zaman. Ya kanka bu da slow.
Yo yo sen dur. Yok oğlum fena değil.
İyi tamam.
Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu.
Sabah doğmaz oldu.
Elleri ellerimden kayıp giden yıldız oldu.
Gülünce saçan
ışık saçan o gözler yaşla doldu. Ağlama duymaz artık, bir varmış bir yok oldu. Giderken bıraktım bütün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık, belki de huzur buldursun. Zaman dursun diyorsun da oyun
değil ki yaşamak.
Aley!
Sen inanmasan da bir son var anda herkese inan.
Dursun zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak.
Ey!
Sen inanmasan da bir son var anda herkese inan. Her sabah doğan güneş bir sabah doğmaz oldu.
Ellerim ellerimden kayıp giden yıldız oldu.
Gülünce ışık saçan o gözler yaşla doldu.
Ağlama duymaz artık, bir varmış bir yok oldu.
Giderken bıraktım
Bak
bütün renkler siyah oldu. Üzülme anla artık, belki de huzur bulursun.
Zaman dursun diyorsun da oyun değil ki yaşamak. Ay ay ay.
İnanmasan da bir son var anda herkese
Ay Vay lele vay vay.
Seni öpsün diyorsun da
Oyun değil ki yaşamak. Abi neden fil diyorlar bana ya?
İnanmasan bir son var anda herkese
da Abilere selam, çatışmaya devam.
Abi harikaydınız. Teşekkür ederim.
Ben yayın geçmişini izleyeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Sarmışken yok mu devam ki?
Devam ki yok.
Farklı bir şey.
Abi abi.
Bir şey söyleyeyim, beş dakika bize salın vallahi keyiflendirelim.
Yok ya, ama gerçekten. Gerçekten ya. ayıp ayıp ya.
Yok mu? Ha, tamam o zaman.
Tamam.
Ayıp mı? Hadi.
<clears throat> Akışı siz benim.
Beş- beş dakika yayını size mi salayım?
Birinci olursanız bir daha geleceksiniz zaten.
Birinci olursak bir daha mı geliyoruz?
Elephant Görkem. Arkadaşlar Gorkem N P.
Dur biz biz bir çalışalım.
Chat devam ki mi?
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha.
Yeter.
Ee, rap söyleyebiliyor muyuz?
Şöyle yapalım, oylamaya atalım chat'e. Bu yarışmaya dahil olmasın. Ee, siz de söyleye durun o sırada isterseniz.
Vallahi olur.
Hmm,
Biz yurtta zaten
Tamam. Oylama gelsin o zaman. Ben bir de hemen bir sa- şeyleri okuyayım.
Abi chatten o zaman istek parçaları okuyalım. Ben beğendiğimi
Chat istek parça atın bakalım.
Çorapla devam ki bak bak devam ki spam.